Fuji Dağı'nın eteklerinde, sislerin ardında gizemli bir dünya uzanır. Aokigahara Ormanı. Yemyeşil ağaçların o kadar sık olduğu bu yere Japonlar Ağaç Denizi adını vermişler. Burası adeta sesin yutulduğu, zamanın durduğu bir labirent. Attığınız her adımda volkanik lav kayalarının oluşturduğu manyetik alan pusulanızı şaşırtır ve sizi daha da derine çeker. Yere serilmiş kökler sanki topraktan fırlamış birer iskelet eli gibi yolunuzu keser. Ancak bu ormanın sessizliği sadece doğal güzelliklerinden ibaret değil. Aokigahara aynı zamanda trajik bir üne sahip. Ağaçlara asılmış uyarı levhaları yaşamın ne kadar değerli olduğunu fısıldar. Yosun tutmuş ayakkabılar, unutulmuş bir çadır, her biri burada son bulan bir hikayenin sessiz tanığıdır. Japon mitolojisindeki kayıp ruhlar, yani yureiler, bu ağaçların arasında dolaşır derler. Aokigahara, doğanın eşsiz güzelliği ile insanlığın en derin acılarının iç içe geçtiği unutulmaz bir yer. Kanalıma abone olmayı unutmayın, keşfedecek daha çok gizem var.